Evet arkadaşlar, ben Tarık Satar. Nasılsınız bakalım? Pottinger çekiyoruz arkadaşlar. Massey Ferguson'da gördüğünüz gibi. Kumsal bir yer burası. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle kendimi de göstereyim. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz. Bakın yapılmış yer. Tam gaz devam ediyoruz. Aslan Tarım çalışıyor arkadaşlar. Anızlara çekiyoruz arkadaşlar. İki Ferguson asılıyoruz. Başa geldim arkadaşlar.